Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda size farklı bir deneyim, yani metaverse evreninde madeni yağları anlatmaya çalışacağım. Bu bizim ilk çalışmamız olacak. İlk metaverse evreninde eğitimimiz olacak. Bunu daha da geliştireceğiz. Örneğin buradaki hidrolik tankı 3 boyutlu halde göreceğiz. 3 boyutlu halde sökülebilir hale getirebileceğiz. Veya burada gördüğümüz varili ayırabileceğiz, içine bakabileceğiz gibi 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 bir sürü şey yapacağız. Canlı grafikler çizeceğiz. Grafikler üzerinde oynamalar yapacağız. Bu videomuzda size viskozite ve viskozite indeksini anlatmak istiyorum. Madeni yağlarda ve sıvılarda viskozite ve viskozite indeksi dediğimiz kavramlar var. Bu kavramlar ne anlama geliyor? Bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle madeni yağlardan bahsedelim. Ondan sonra viskoziteye ve viskozite indeksine değinelim. Madeni yağlar dediğimiz zaman baz yağ ve katıklardan oluşan bir yapı aklımıza gelmesi gerekiyor. Baz yağını alırlar, katıklarla beraber karıştırırlar ve madeni yağ oluşur. Bu oranlar ne peki? Ne kadarla ne kadarı karıştırıyorlar derseniz eğer, yaklaşık %90 ile %95 oranında baz yağı ve %5 oranında veya %10 oranında katıktan oluşuyor kullandığımız madeni yağlar. Mesela hidrolik yağlardan örnek verirsek eğer, hidrolik yağların yaklaşık %90'ı baz yağıdır. %5'i katıklardır. Ancak %5'i katık oluyor. Baz yağı yağlayıcıların görevlerinin temellerini oluştururken katıklar da performans arttırmaya yarıyorlar. Ne demek ki performans arttırma? Oksidasyona karşı dayanıklıysa daha da dayanıklı hale geliyor. Sıcaklığa karşı dayanıklıysa daha da dayanıklı hale geliyor. Katılan katıklarla bunlar sağlanıyor. Peki viskozite nedir? Bunu bir değinelim. Viskozite yağlarda özellikle çok duyduğumuz bir tabir. Sıvıların akmaya karşı göstermiş oldukları iç dirençlerine viskozite denmektedir. Diğer bir yaklaşımla bir sıvının kalın ya da ince oluşunun sayısal ifadesidir. Yani bir sıvının viskozitesi arttığı zaman kalınlaşıyor, viskozitesi azaldığı zaman da inceliyor. Ayrıca bir sıvının viskozitesi artan sıcaklık ile de azalır. Yani ters orantılı. Sıcaklık artarsa sıvının viskozitesi düşüyor. Yani sıvı ısıtıldıkça daha kolay akıyor. Genellikle birimi senstoktur. Yani milimetre kare bölü saniyedir. Bu viskoziteyi seçerken biz viskoziteyi tabir ederken mutlaka ve mutlaka birimine bakmamız gerekiyor. Ne demek istediğimi birazdan daha iyi anlayacağız. Bunu şöyle kenara alalım. Kenarda dursun.
Şimdi viskozitelerde sınıf dediğimiz olay var ya, bu sınıf dediğimiz olayı şöyle size anlatayım. ISO sınıfı var ve SAE sınıfları var. ISO sanayide kullandığımız sınıf, SAE'de motor yağı ve şanzıman yağlarında kullandığımız sınıflar. Bu sınıfları açıklarken belirli sayılar veriliyor. Örneğin ISO sınıfında 32, 46, 68, 100, 150, 220 diye sıralanıyor. SAE motor yağı sınıfında 10W, 20W, 30, 40, hatta multigrade'dir bunlar biliyorsunuz. 10, 10W 30, 5W 30, 0 16 gibi, 0W 16 gibi sıralanıyor. Şanzıman yağlarında da 75W, 80W, genelde şurayı bizim eski ustalarımız bilir ve hala kullananlar da var. 90W, 140W diye adlandırılıyor. Bu da şu, bana 90 numara yağ getir, bana 140 numara yağ getir de diyebiliyor ustalar. Bunlar da SAE sınıfında nitelendiriliyor. Bizim için önemli olan ISO sınıfı. ISO sınıfında biz sanayide ISO sınıfını kullanıyoruz. Motorumuza seçtiğimiz yağ da motor yağı sınıfına giriyor. Tablo önemli. Neden dersiniz? Çok karıştırılıyor. YouTube'da da çok fazla video var. Bunun karıştırıldığı videolar var. Örneğin 30 dedikleri, yani 10W 30 dediklerini 30 viskozite veya 10 viskozite zannedenler var. Fakat bu böyle değil. Biz ne dedik burada? Hatırlıyorsanız genellikle birimi Senstok'tur. Viskozite değerleri karşılaştırılırken birimlerine ve sıcaklığına dikkat etmek gerekir dedik, değil mi? Burada SAE sınıfının ve SAE sınıflarının birimi yoktur. ISO sınıfının birimi vardır. Peki ya bu birimler neler? Bu da burada dursun. Bu birimleri alalım. ISO sınıfıyla kıyaslayalım. Daha sonra diğerlerine de bakarız. ISO sınıfı 5'ten başlıyor. 1500'e kadar gidiyor. Hatta yeni teknolojiyle bu da daha da arttı. Bu sıralı şekilde gidiyor. 5, 10, 15, 22, 32, 46, 68, 100 diye isimlendiriliyor. Viskoziteleri ise, sınıfın viskoziteleri ise hemen aynıları. Örneğin 46 viskozite dediğimiz yağ da aynı şekilde 46, yani 46 sınıfında isimlendirdiğimiz yağ 46 viskoziteye tekabül ediyor. Minimum ve maksimum değerleri var. Bu değerler arasında olduğu zaman 46 viskozite diyoruz. Örneğin 46 viskozitenin 41.4 ile 50.6 arasındaysa biz buna 46 viskozite diyebiliyoruz. Şimdi dedik ya birimi var. Gördüğünüz gibi viskozite Senstock. Birimi var. Birimiyle eşleşiyor. Fakat burada öyle değil.
SAE motor yağı sınıfında ve şanzıman yağı sınıfında öyle değil. Örneğin 90 numara yağın, 90 numara dediğimiz, 90W dediğimiz yağın viskozite birimi 220'ye yakın. Bu yüzden biz 220 viskozite yağ kullanın diyoruz. SAE sınıfında 140 numaranın 460'a yakın. 460 viskozite yağı tekabül ediyor 140W dediğimiz yağ. Yani birimine vurduğun zaman senstock, yani milimetre kare bölü saniyeye vurduğun zaman 460 viskoziteye tekabül ediyor. Viskoziteyi böylece ufaktan anlamış olduk. Tabii ki çalışmalar yaptıkça, eğitimlere devam ettikçe bu viskoziteyi daha da iyi anlayacağız. Ama yağlarla ilgili bir şey öğrenmek istiyorsak kesinlikle bu viskoziteyi bilmemiz gerekiyor. Ve şurada cümleyi de tamamlayalım. Viskozite değerleri karşılaştırırken birimlerine bakıyorduk değil mi? Birimine baktık senstock olarak. Milimetre kare bölü saniye. Bir de sıcaklığına dikkat etmek gerekiyor. Sıcaklık derken burada hemen görüyorsunuz 40 santigrat derece. Yani demek istiyoruz ki biz buna 68 viskozite diyoruz ya. Bu yağın 68 viskoziteye gelebilmesi için, bu sınıfıydı biliyoruz. Sınıfındaki viskoziteye gelebilmesi için 40 santigrat derecede olması lazım. 32 viskozite bir yağın 32 viskoziteye gelebilmesi için 40 santigrat dereceye gelmesi gerekiyor. Peki bunu daha iyi nasıl anlayabiliriz? Şunları hemen yerine koyayım. Tekrar alacağız. Bunları nasıl daha iyi anlarız? Şöyle göstereyim. Viskozite indeksini anlatırken gene bu tabloyu yanımıza getireceğiz. 40 santigrat derecede 46 viskozitedir. Sıcaklık arttığı zaman, yani 50 dereceye geldiği zaman viskozite düşer dedik değil mi? 30'a düşüyor standart bir yağdan bahsedersek eğer. 60 dereceye geldiği zaman 20'ye düşüyor. Peki tam tersi soğuduğu zaman 30 dereceye geldiği zaman 60 viskozitelere çıkıyor. 20 derecelere geldiği zaman da 70 viskozitelere çıkıyor. O zaman biz şöyle diyebilir miyiz? Bu varili aldık. Şu anda hava sıcaklığı 20 derece. Oda şartlarında 20 derece değil mi? Bu varilin üstünde 46 viskozite yazıyor. Bu varil 46 viskozite mi? Değil. 70 viskozite. Ama üzerinde 46 yazıyor. Bunun 46'ya gelebilmesi için 40 dereceye ısıtılması gerekiyor. Bu yüzden de ünitelerin, yani hidrolik ünitelerin ortalama çalışma sıcaklıkları, yani en verimli çalışma sıcaklıkları 40 derece civarındadır. 35 ile 55 derece arasında örneğin hidrolik üniteler çalışmalıdır. En verimli çalışma sıcaklıkları budur. Şimdi viskoziteyi anladık diye umuyorum. Şimdi sırada viskozite indeksi var. Viskozite indeksi nedir? Bunu da bir değerlendirelim. Viskozite sıvıların akmaya karşı göstermiş olduğu dirençti. Viskozite indeksi ise sıvıların sıcaklığa karşı göstermiş oldukları dirençtir. Ne demek istiyorum? Dedik ya, Sıvılar ısındıkça inceliyor veya soğudukça kalınlaşıyor. Viskozite indeksi bu değişimi yumuşatıyor. 60 dereceye geldiği zaman bu kadar incelmiyor. Yani viskozite indeksi yüksek olduğu zaman. Sıcaklığa karşı göstermiş olduğu dirençlerdir. Her yağ markasının arkasında yazar. Motorunuza aldığınız motor yağı bidonunun bile arkasında viskozite indeksi yazar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yağ eskidiği zaman viskozite indeksi düşüyor ve sıcaklığa karşı daha az dirençli hale geliyor. Bu özellik bazı madeni yağlarda katıklarla geliştiriliyor. Bazı yağlarda da yapısal özelliklerden dolayı yüksek viskozite indeksli oluyor. Teknolojiyle beraber bu viskozite indeksi yüksek yağlarda artmaya başladı. Şimdi standart bir hidrolik yağla viskozite indeksi yüksek bir hidrolik yağ kıyaslayalım. Bu tablonun aynısı gibi veriler. O yüzden buradan devam edeceğim. Standart bir yağ ne oluyordu? 50 dereceye geldiği zaman bakın bu da 40 derecede 46 viskozite. Herhangi bir fark yok. Yani biz biriminden bahsediyoruz ya, bu da 40 derecede 46 viskoziteye tekabül etmek zorunda. 50 dereceye geldiği zaman bizim standart yağımız 30 viskoziteye düşüyordu değil mi? Ama HVI yani yüksek viskozite indeksli bir yağ olduğu zaman 16 birim değil de yalnızca 5 birim düşüyor. 60 dereceye geldiği zaman, yani makinamız harıl harıl çalışmaya devam ettiği zaman da 20 dereceye düşmüyor. Eğer yüksek viskozite indeksli bir yağsa eğer 39 viskozitelere düşüyor. Yani kaybı çok az. Tam tersi 30 viskoziteye düştü, 30 dereceye düştüğü zaman ne oluyor? Yani soğuduğu zaman 60 viskoziteye çıkmıyor da 48 viskozitelerde kalıyor. 20 dereceye düştüğü zaman, yani normal çalışma sıcaklığında hani ortamda dururken ya bu yağ 20 derecelik ortamda duruyor. Peki kaç viskozite? Standart bir yağsa eğer 70 viskozite ve viskozite indeksi yüksek bir yağsa eğer 51 viskozite civarında kalıyor. Bir yağın viskozite indeksinin yüksek olması için 130'un 150'nin üzerinde olması lazım. Piyasadaki standart hidrolik yağlar 90 ile 110 arasında gidip geliyorlar. Eğer viskozite indeksini kaç olduğunu merak ediyorsanız, bu yağ viskozite indeksi yüksek bir yağ mı demek istiyorsanız eğer, arkasını açıyorsunuz veya etiketine veya PDS'ine bakıyorsunuz. Eğer viskozite indeksi 90 ile 110 arasındaysa standart bir yağ. Yani viskozite indeksi normal bir yağ. Ama viskozite indeksi 150'lerde 160'lardaysa eğer, o zaman biz yüksek viskozite indeksli yağ diyebiliyoruz buna.
Böyle viskozitenin ve viskozite indeksinin farkını görmüş olduk. Mutlaka bilmemiz gerekiyor bu konuları. Bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şiddetle de öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonraki eğitimleri bu ortamda yapabiliriz veya ortamı değiştirebiliriz. Bu birazcık daha matrix havası oldu. Böyle derslerimizi görsel olarak işleyeceğiz. Umarım aklınızda kalır. Bu arada güzel bir şey daha var. Viskoziteden bahsettik ya. Örneğin su ve balın viskozitelerini kıyaslayalım mı? Suyun viskozitesi 1'dir. Size birazcık kopya vereyim. Suyun viskozitesi 1'dir. Peki balın viskozitesi sizce kaçtır? Düşündünüz mü? Herhangi bir yere bakmayın. Düşünmeniz için size bir fırsat sunuyorum. Kaçtır? 100 diyenler olur. 200 diyenler olur. 200 mü? 200 de çok fazla diyenler de olabilir değil mi? Fakat bir yağ düşünün. Hidrolik yağından örnek vereyim veya motor yağından örnek vereyim. Elinize aldığınızda oda şartlarında döktüğünüzde şurada hatta şeyini yapalım. Şuradan bir bakalım. Hem de bunu tekrar etmiş oluruz. Şimdi SAE motor yağı sınıflarında 10W diyoruz değil mi? Bu W winter anlamına geliyor. Ve tire oluyor yanında. Tire 30 oluyor örneğin. Şuradan bu 10W 30'dan örneği verelim. Tire 30 oluyor. Buradaki winter kış demek biliyorsunuz. Yani soğuk havada SAE motor yağı sınıfındaki olan bu yağ 10W gibi davranıyor soğukta. Yani 32 viskozite gibi davranıyor. Isındığı zaman da sıcakta, yani yazın değil, sıcakta motor ısındığı zaman da 30 gibi, yani 100 viskozite gibi davranıyor. Niye böyle davranıyor dersiniz? Dedik ya hani madeni yağlar ısıyı gördüğü zaman, sıcaklığı gördüğü zaman incelir dedik değil mi? Motor da ısındığı zaman incelecek ve 100 viskozite incelerek istediğimiz viskozite kıvamına gelecek. Çalışırken de pompanın aşınmaması için yağın 10W yani 32 gibi davranıyor. Isındıkça bu iyice düşürecek. Sayısını iyice düşürecek. Ama multigrade yani özel formülasyonlarla yapıldığı için bu arada bir yer, bu 32'nin de altına düşüyor ve SAE motor yağı sınıfında 40 santigrat derece değil ölçümler 100 santigrat derece üzerinden yapılıyor. Yani 32'nin de altına düşüyor. Bu da yaklaşık 16 viskozite civarına geliyor. Mesela 10-30'u 5-30'u düşünürsek, 5-30 şu anda aklımda, 16 viskozite civarına geliyor. Hatta düşüyor. 8 viskozitelere, 9 viskozitelere kadar da düşüyor. Şimdi bunu şey yaptık. Aklımızda tuttuk. Değil mi?
Buna gelelim. Suyun viskozitesine 1 dedik değil mi? Peki balın viskozitesi tahmini kaçtır? Düşünebildiniz mi? Ben size söyleyeyim. 2200'dür. Ve birimini de yazayım. Senstock. Balın viskozitesi 2200 senstok'tur. Suyunki de 1 senstok'tur. Böylece ilk eğitimimizi tamamlayalım. İlk eğitim videomuzu tamamlayalım. Umarım verimli olmuştur. Umarım öğrenmiştirsiniz. Bir şeyler katmışımdır size. Bizi takipte kalın. Böyle videolar çok gelecek. Yani bu metaverse evrenini oyundan çok eğitimlerde kullanacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.